Bölüm 1: Çocukluk. Victor Osimhen, Patrick ve Christina'nın 6. çocuğu olarak 29 Aralık 1998'de Nijerya'nın Lagos şehrinde dünyaya geldi. Fakir bir ailenin çocuğuydu. Anne ve babası evi geçindirmekte çok zorlanıyordu. Victor henüz küçük bir çocukken bu soruna ortak olmaya karar verdi ve sorumluluk üstlenerek Nijerya'nın kavurucu sıcaklarına aldırış etmeden sokaklarda su satmaya başladı. İşte Victor Osimhen'in kazanma hırsı böyle başladı. Önce sokaklarda su sattı, suyun olmadığı zamanlarda ise hurdacılık yaptı. Kazandığı paralarla hem ailesine hem de kendi eğitimine destek olmaya çalıştı. Ailenin en büyük üyesi ağabeyi Andrew, yerel bir futbol yıldızıydı. Victor'un okul çağı geldiğinde ağabeyi kendisine rehberlik etti ve bölgede çocuklara futbol oynama şansı tanıyan Olusos'un ilkokuluna gitmesini sağladı. Victor, okul çıkışlarında kendisinden yaşça büyüklerin maçlarını saha kenarında izliyordu. Futbolla da böyle tanıştı. Daha sonra ağabeyi ona futbol oynamayı öğretti. Futbol tutkusu böyle başladı. İçindeki bu futbol tutkusu öyle bir seviyeye geldi ki okul çıkışlarında bulunduğu bölgede televizyon olan yerlere giderek Chelsea'nin maçlarını takip ediyordu. Victor Osimhen'in oynadığı maçları izleyen ağabeyi Andrew, Victor'un çok yetenekli olduğuna inandı. Öyle ki kendi futbol tutkusundan ve eğitiminden vazgeçip Victor'u profesyonel bir futbolcu haline getirmek için canını dişine taktı. Bu çabaların ve yatırımın meyvelerini vermesi pek de uzun sürmedi. Osimhen gerçekten yetenekliydi. Bir gün futbol oynarken yerel futbol gözlemcileri kendisini izledi ve Victor'u bölgede bulunan Ultimate Strikers Akademisi'ne davet ettiler. 2014 yılında Victor Osimhen'in Ultimate Strikers'taki etkileyici performansı, teknik direktör Emmanuel Amuneke'den Nijerya'nın U17 takımını temsil etmesi için bir davet almasını sağladı. Bu, gelişen futbol kariyerinde önemli bir dönüm noktasıydı. 2015 FIFA U17 turnuvasında Victor etkileyici bir başlangıç yaptı ve ilk maçında iki önemli gol attı. Olağanüstü performansı sayesinde dünyanın dört bir yanından izleyen Avrupalı gözlemciler de dahil olmak üzere milyonlarca kişinin kalbini kazandı.
Victor Osimhen, Nijerya'nın Şili'deki FIFA Dünya Kupası'nda U17 başarısında önemli rol oynadı. Ülkesinin turnuvayı kazanmasına yardımcı olmakla kalmadı, yetenekli Nijeryalı aynı zamanda 10 gol atarak en çok gol atan oyuncu ödülünü de kazandı. Ayrıca turnuva boyunca gösterdiği olağanüstü performansı daha da vurgulayan FIFA U17 Dünya Kupası gümüş topunu aldı. Bölüm 2. Kişilik. Victor Osimhen bugüne dek kazandığı büyük paralara rağmen mütevazı bir yaşam tercih etti. Kendisini şımartmadı. Bazı futbolcular gibi lüks araç veya marka tutkusu olmadı. Göz alıcı bir yaşam tarzından uzak kaldı. Sert yetiştirilme tarzına ve fakir aile geçmişine bakıldığında sağlam temellere sahip biri. Ayrıca parasını nasıl yöneteceğini çok iyi biliyor. Futbolun yanı sıra Victor Osimhen, çağdaş R&B müziğine tutkuyla bağlı ve en sevdiği şarkı R. Kelly'nin I Believe I Can Fly şarkısıdır. Nijerya müziği söz konusu olduğunda Osimhen, Olamide'yi tercih eder, özellikle Nijeryalı hip hop sanatçısının Sitting on the Throne parçasını sever. Bölüm 3. Karmaşa. Victor Osimhen'in profesyonel futbolcu olarak ilk transfer olacağı zaman kendisini kimin temsil edeceği konusunda amcası Michael ve ağabeyi Andrew arasında psikolojik savaş başladı. Anlaşmazlıklar nedeniyle kariyerinde belirsizliklerle dolu bir dönem geçirdi. Transfer ücretleri ve Victor adına müzakere etme yetkisi konusundaki taraflar birbirine düştü. Bu süreçler Victor'un bir futbolcu olarak gelişiminin kritik bir aşamasında kendisine ekstra karmaşıklık ve stres kattı. Bir rivayete göre bu süreçler o kadar ileri gitti ki Osimhen'in Wolfsburg'a transferini onaylamayı reddettiği için amcası Michael'i diğer aile üyeleri dövdü. Daha sonra bunun bir yanlış anlaşılma olduğu ortaya çıktı ve aile krizinin sona ermesi biraz zaman aldı. Bölüm 4. Osimhen. Victor'un aile kökeni Güney Nijerya'nın Edo eyaletine dayanmakta ve soy isimleri olan Osimhen Isan dilinde Tanrı iyidir anlamına gelmektedir.